Son olarak Türkiye Federasyonu, Türkiye Futbol Federasyonu gene baltayı taşa vurdu. Gene baltayı taşa vurdu. Herkes biliyor. Bakın her şeyimiz çalınabiliyor. Neyimiz çalınıyor? Efendim kimlik bilgilerimiz çalınıyor. Telegram gruplarında bütün tapularımız, soy ağaçlarımız her şey satılıyor. Bu böyleyken elektrik ortamda her türlü bilgi çalınırken kardeşim insanların kimliğinin, futbolcuların ve hakemlerin kimliğinin çalınarak o kimlikle yasa dışı bahis ya da bahis oynanmış olabileceğini nasıl düşünmezsiniz? Siz bir grup hakemi, 152 galiba, bir grup hakemi bahisçi diye ortaya attınız. Ondan sonra onlardan biri aktif, toplamda 300 küsür de 152 aktif.
152 aktifçi, aktif oynayan.
Onlardan birinin Zorbay Küçük'ün oynamadığı ortaya çıktı. Onunla ilgili tedbiri kaldırdınız.
Ertesi gün gitti.
Sonra 1024 futbolcu dediniz. Onlardan ikisi en ünlüsü Süper Lig'de oynayan iki futbolcu. Dediler ki kardeşim biz oynamadık, ne münasebet. E onlarla da ilgili tedbiri kaldırdınız. E kardeşim hani masumiyet?
O açıklanmayan 47 oyuncunun içerisinde kimler var ve bu 47 oyuncuyu niye açıklamıyorsunuz? Ya her şeyi ulu orta açıkladınız. Önce hakemlerle başladınız. Hakemlerin sayılarını verdiniz. Hangi hakemler olduğunu söylemediniz. Hangi maçlara oyun oynadıklarını söylemediniz. Sonrasında futbolcuların isimlerini verdiniz. Kulüp isimleriyle birlikte. Teşekkür. Şimdi kulüp başkanları ve yöneticilere gelmeden önce bendeki bilgi şuydu. Ben oradayım. Türkiye Futbol Federasyonu'nda hakemlerin dışında da bir sürü insanın görevi var. O insanların da açıklanması, işte gözlemci, temsilci gibi isimlerin de açıklanmasını bekliyordum ben. Ben kulüp başkan ve yöneticilerinden, hocalarından, menajerlerinden önce aslında bu açıklamanın yapılmasını, Türkiye Futbol Federasyonu'na bağlı insanların açıklanmasını daha çok beklerdim.
Ya bunun gibi hocam bu arada başka isimler de olabilir.
Ceza.
Yani sadece biz Eren'i konuşuyoruz da.
Tabii illa Eren önde olduğu için şu anda.
Şimdi Eren'i niye konuşuyoruz? Galatasaray'ın önemli bir futbolcusu, doğru mu?
Evet.
Tabii. Milli takımın önemli bir oyuncusu.
Oyuncusu.
Yani o açıdan konuyor. Yoksa biz burada Eren'i herhangi bir hedef yapma gibi bir durumumuz yok.
Kimseyi yargılama,
Ben açıkta söylüyorum. Bana göre ceza almaması lazım. Yani pişmanlığını dile getirmiş ve itiraf etmiş.
sizin söylediğiniz zaten.
Ya bu çok önemli bir şey. Ben gençken bu hatayı yaptım diyor yani.